Cesedi insan dünyaya sığmıyor. Evet, değil mi? İnsan cesedi dünyaya sığmıyor. Bir balinayı havuza koysanız nasıl ki yaşamaz, onun yeri okyanustur. Aynı o şekilde de insan cesedi dünyaya sığmıyor. Ruhu insan, insan ruhu başka hallere talip. Vicdan ise bunların arasında gidip geliyor. Temelinde tembellik yapanın bunlardan nasibi yoktur. Şahsımın şahlandığı bir zamanda canıyla uğraşması ise bunlar yüzünden engellenmektedir. Kimsenin derdini dinleyecek takatim kalmadı. Kitapların yükü dahi beni çok yormaya ve boynumu bükmeye başladı. Gözlerimde uykusuzluğun uykusu ile sekerat bekleyişi içinde gel git yaşamaya devam ediyorum. Bu yazılarımı insanların sesleri içinde sessizliği yaşamış oluyorum ve yazmaya buradan başlıyorum. Yaşamaya çalışmak mı? Vasat bir hayatım, yani orta yolu bulmanın derdiyle iteklemeye çalışıyorum. Evet, kalabalığın içinde çok uzaklara kendimi buluyorum adeta. Uzak dediğime bakmayın. Ölüm kadar çok yakın aslında. Kadere iman eden kederinden emin olur kaidesiyle hayalimde tevafuklar cenderesiyle cebelleşiyorum. Düşümde düşlediğim her şey elimden kayıp gidiyor. Düşüyorum lakin kalkamıyorum. Aklımı kaybetmekten korkuyor, korkularımın haliyle ümit var oluyorum. Ben kim miyim? Ne bileyim, hayaller ülkesinde hayalet olarak gezen bir gezginim. Esasında insanlarla olmaktan kıvanç duyan ve bir o kadar da tevehhüş eden, korkan, yorulan, ağlayan bir insan oluyorum. Dünkü hayatım ile bugünkü halimden eser kalmayan, esir düşen bir insanım. Deli olsam anlarım, en azından tımarhane hayatım olur der, orada vaktimi heba ederim. Hakkı bilen, halkın kandırdığı ahir zamandaki tefrit ve ifrat insanıyım. Hani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği, sabah mümin olarak kalkıp akşam kafir olarak uyuyan bir insanım. Doğru, tabiri caiz değil, tabirini tam tespit ettiğim birisiyim. Kalbimin hastası, hasta kalbimin derdiyle, hissizliğiyle gözlerini açan ve kapatan mahlukum ve mahkumum. Şimdilik bu kadar kestim.